Her kişinin hastalığı bireye özeldir. O yüzden her hastaya kendi özelinde bütünsel yaklaşıyoruz. Mutlaka kapıdan giren her hastayı dahiliye ve göğüs hastalıkları açısından uzman değerlendirmesi yapıyoruz. E-nabızdan tüm tetkiklerini değerlendiriyoruz. Bunun sonucunda kliniğimizde hastaya uygun gördüğümüz tedavi biz hastaya öneriyoruz ve tedavi planını birlikte çıkarıyoruz.
Kliniğimizde hastalıkların sebeplerine çok yönlü bakış ve uygun tedaviler amaçlanmıştır. Bu yönde e, hastalarımızda beslenme önerileri, uyku düzeni ve egzersiz programlarına yönelik öneriler sunulmaktadır. Ayrıca kovid on dokuz önlemlerine titizlikle riayet edilmektedir. E, hijyen şartlarda ve steril koşullarda çalışılmaktadır. Evet Vural Bey, e, ozon seansının son dozunu alıyorsunuz. E, ozon tedavinizin.
Evet.
Kliniğimizde geldiğinizde e, çabuk yorulma şikayetiniz vardı. E, gün sonunda çok yorgun hissetme vardı. E, hipotiroidiniz var, Hashimoto hastalığınız vardı kronik hastalık olarak.
Evet. Karaciğer rahatsızlığım vardı.
Karaci-, karaciğer testleriniz yaklaşık iki yıldır kadar iki kat yüksekti.
Evet.
Devamlı bir yükseklik vardı ve ultrasonda saptanan karaciğer yağlanmanız vardı. Bu süreçte kliniğimize bu şikayetlerle başvurdunuz.
Evet.
Ee, süreçte neler oldu kliniğimizde? Nelerle karşılaştınız? Ee, nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
E, kliniğe gelmeden önce e, bu rahatsızlıklarım had safhada vardı. E, zaten kliniğin kapısından girer girmez o pozitif enerjiyi çok rahat hissediyorsunuz burada. Tedaviye başladıktan sonra da e, aldığımız tedavi sürecinde e, tedavi kendisini zaten direkt gösterdi. Tabii aldığımız destekler sonucu bu işler oldu. E, gayet güzel gitti tedavimiz. E, e, karaciğer yağlanmamız, kilomuz, e, enerji düşüklüğümüz tamamıyla gitti diyebilirim. E, tabii birazcık var, o kadar olacak ama çok rahat hissediyorum kendimi. Enerjimi çok yoğun olarak hissediyorum. E, her şey güzel.
Evet. En çok bu kliniğe gelmeyi, e, niye önerirsiniz hastalara veya önerir misiniz?
Öneririm. E, hiçbir şey yaptırmasalar bile, buradaki hocalarımızla tanışsalar bile o pozitif enerji onlara yetecek.
Yürüyüşlerimi çok rahat yapıyorum. Ventolin ilaçlarımı bıraktım. Kullanmıyorum.
Çok güzel. Bayır çıkabiliyorsunuz değil mi? En çok onu konuştuğumuz konulardan biri oydu.
Çok rahat, evet. Evet.
Vücut ısısında artma. Bizim ozonda en çok gördüğümüz etkilerden biri o sabah zindeliği. Sizde de bunu gördük.
Evet.
Bir de saç dökülmesinde de evet azalmanız vardı.
Ciddi bir azalma var. Yani yok gibi de diyebiliriz.
Aynen. Bu sol göğüs ağrısı da geçmişti.
Kesinlikle evet.
Onda da düzelme vardı. Ve telefon konuşmalarımızda artık böyle bir tıkanma yoktu yanlış anlamadıysam.
Aynen.
Ciltte parlama olmuştu.
Aynen.
Bu da ozon etkilerinden biri. Siz de ekstra bunu da görmüş olduk.